Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü, 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Ve Çan 2 Termik haftalık kapanışlar bir kez daha düşüş yönlü eğilimlerin önünü açmaya devam ederek 19.800-20.300 aralığının bir kez daha altından gelmeye devam etti. Çan 2 Termik şirketinde bugüne kadarki süreçte bir RSI trend desteğinden bahsetmiştik. RSI trend desteğinin de en başında daha 25 Temmuz'dan bu yana yavaş yavaş bir eğilim yaşanmaya başladığından, yukarı yönlü bir trend yapmaya başladığından bahsetmiştik. Az kaldı artık orası da kırılmak üzere. Eğer Çan 2 Termik önümüzdeki haftada ne demiştik hep beraber 18.30'a kadar aşağıda fiyatlamalar var diye ifade ettik biliyorsunuz ki. Yani oraya kadar da bir ilerleyiş de sürecektir büyük ihtimalle. 18.30'lar artık bundan sonraki süreçte 18, 18.30 bak görüyor musunuz? Şuradaki trend desteği aralığı olmaya devam edecek. Birlikte şu 18, 18.30 aralığını takip ediyor olacağız. Bir burası var, bir de trend desteği artık RSI'nin geldi. Yani zaten 19.800 2300'ün üstü kapanış doğru düzgün haftalık bazda yapamadı ki şirket. Para girişleri yaşansın, yükselişler gelsin, onay alsın, tutunsun. Bir gün yukarı yeşil mum attı. Ondan sonra her gün kırmızı mumlarla düşüş yönlü eğilim yaşadı malumunuz. Bir kere tutunup da doğru düzgün yeşil mumlarla ben hedefe gideyim, bir hedefi kırayım, bir hedefin üstüne atayım da ikinci noktaya doğru hedefler ortaya çıkartayım demedi. Bir hareket, git hedefe, hemen geri çekil, tekrar düş, tekrar aşağıya. Yani o yüzden dolayı yola çıkıyoruz da ilk duraktan yolu bırakıp geri dönüyoruz. Hatta tekrar başka yola girdik. Tekrar aşağıya ne dedik hep beraber, 2300'ün üstü kapatamadığı için bir hafta önce birlikte cumartesi günü yayın yaptık. 2300'ün üstü kapatamadığı için yön 18, 18.30 hedef 1, 17.80 hedef 2, 17.50, 17.60 hedef 3, hatta belki 16 hedef 4 diye ifade ettik. Şimdi bak ilk hedefe doğru gelmeye başladı bile. Değil mi? Az kaldı. Şimdi bu yüzden burası çok önemli olacak. Eğer bu da kırılırsa, yani zaten şirkette bir istikrar göremiyor. Yatırımcılardan çok ciddi mağduriyeti sürüyor Çan 2 Termik şirketinin. Bir de biliyorsunuz ki bu şirket BIST 100'dü, daha sonra BIST 50'yi aldılar derken hala mağduriyet sürüyor şirketi. Baktığımızda önümüzdeki dönemde de şirket tarafında mağduriyetin sürmemesi, daha fazla artmaması için asla 18, 18.50'lerin altına patlamamalı. 18, 18.30, 18.50, bak burası tampon destek bölgesi artık. Çünkü burası trend desteği olacak ve bu bölge patlarsa maalesef aşağı yönlü eğilimlerin daha da olasılığını öne açılıp 2300'ü rafa kaldıracağız. Bak 2300'ü rafa kaldıracağız. Bugüne kadar sizlere Temmuz'dan beri hep 2300'ü anlatmaya devam ettim. 2300 bir yere gitmeyecek ama anlatmaya gerek kalmayacak. Neden? Çünkü trend patlayacak. Bundan sonra diyeceğiz ki 18.30'un üstüne çıksın. Kırarsa eğer 18.50'nin üzerine yerleşsin, dursun. Ondan sonra kırarsa 2300'ün üstüne atsın, dursun. Sonra 2522. Uğraşıp duracağız böyle biz. Bak fiyatlar belli zaten. Hepimiz ezbere biliyoruz Temmuz'dan beri fiyatları. O yüzden dalgalanması sürecek gibi duruyor hala. Yeni kapanışlar 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 günlük ortalamasının 2300 seviyesinin, 2522 yatay destek seviyesinin büyük düşen bandının bir kez daha şirket maalesef altına indi. Bir kez daha şuradaki bantların bakın farkındaysanız altına şirket tekrar sarktı. Üstünde tutunmaya çalıştı bir gün, ardından tekrar düştü. Bu yüzden kapanışlarını yine yeterli bulmuyoruz. Sınırdayız. 18.30, 18'ler asla önümüzdeki hafta patlamalı. Patlarsa çünkü trend de bunun üstüne patlar. RSI'de desteği de patlar. Geriye iki tane trendimiz, kriterimiz kalmıştı. Onlar da bozulur diye ifade ederiz. Bilginize maalesef şu anda iyi haberler yok hala Çan 2 Termik için, bilginize.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. Yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demir çelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, 2030 portföyü, 2023 portföyü, ucuz kalan şirketlerle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya, borsanın analizinden teknik analize, temel analize, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. Bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi Aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.